Çok kıymetli Süper Güç takipçileri, yepyeni bir video haberle sizlerle beraberiz. Kıymetli izleyiciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hakkını koruyan, savunan Türkiye'ye sürekli engel çıkaran Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Türkiye'nin garantörlüğünü istemediğini açıkça dile getirdi. Akıncı, adada Türk askeri yerine İngiltere ve Yunanistan'ın da dahil olduğu bir gücün Kıbrıs'ta konuşlandırılmasını teklif etti. Güney Kıbrıs ise Türkiye dışında üçüncü ülkelerden oluşacak bir teklife sıcak baktı. Akıncı, daha önce de Kıbrıs Harekatı'nı savaş olarak nitelendirmiş, ayrıca Türkiye'nin bölgedeki varlığı Kırım tarzı ilhak olarak nitelendirilmişti. Akıncı yaptığı konuşmasında ikinci bir Tayfur Sökmen olmayacağım ifadesini kullandı. Tayfur Sökmen Fransız mandasına bağlı Hatay Devleti'nin bin dokuz yüz otuz dokuzda referandumla Türkiye'ye bağlanmasını kabul etmişti. Kıbrıs'ta federal çözüme bir an önce varılması gerektiğini ifade eden Akıncı, acele etmemiz lazım. Bunca yıldan sonra bir dönüm noktasına, belirleyici bir ana geldik ifadesini kullandı. Akıncı konuşmasının devamında Kıbrıslı Türkler laik, demokratik ve çoğulcu kimliğini korumak istiyor diye konuştu. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik Twitter'dan yaptığı açıklamada Akıncı yaptığı açıklamalar ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti'ne ve milletimize karşı yaptığı saygısızlıktan ötürü özür dilemelidir ifadesini kullandı. M H P lideri Devlet Bahçeli ise yaptığı yazılı açıklamada Mustafa Akıncı'nın işgal ettiği koltuğa layık olmadığı açıktır. Bu nedenle Cumhurbaşkanlığından derhal istifa ederek emaneti Kıbrıs Türklüğünün iradesine tevdi etmesi kaçınılmaz bir hayati sorumluluktur ifadesini kullanırken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersin Tatar ise Sayın Akıncı'nın İngiliz gazetesine verdiği Rumların çok hoşuna giden bir demeçtir ifadesini kullandı.